Merhaba. Risale-i Nur'un orijinal taraflarından biri ahir zamanla, kıyamet alametleriyle ilgili hadislere yapmış olduğu izahlar, teviller ve bunların yaşanan hadiselerle birebir denk düşmesi. Şimdi bununla ilgili olarak bazı genel izahların yer aldığı 24. sözdeki 12 asıldan bazılarını aktaralım. Yine Bediüzzaman Cevap Veriyor isimli esere konulan bu bölümden o ilgili kısımların bir kısmını paylaşalım. Diyor ki Üstad, kıyamet alametlerinden ve ahir zaman vukuatından bahseden hadis-i şerife güzelce anlaşılmadığından akıllarına güvenen bir kısım ehli ilim onların bir kısmına zayıf veya mevzu, uydurma demişler. İmanı zayıf ve enaniyeti kavi kuvvetli bir kısımda inkara kadar gitmişler. Ve bununla ilgili olarak bazı genel izahlarda bulunuyor Üstad. Onlardan biri 20. sözün ahirindeki sual ve cevapta izah ettiğimiz meseledir. İcmali, özeti şudur ki, din bir imtihandır, bir tecrübedir. Ervah-ı aliyeyi ervah-ı safileden, yüksek ruhları aşağı ruhlardan tefrik eder, ayırır. Öyleyse ileride herkese gözle görünecek vukuatı öyle bir tarzda bahsedecek ki ne bütün bütün meçhul kalsın ne de bedihi olup çok açık olup herkes ister istemez tasdike mecbur kalsın. Akla kapı açacak, ihtiyarı elinden almayacak. Zira eğer tamamen bedahat derecesinde çok açık bir şekilde bir alamet kıyamet görülse, herkes tasdike mustar olsa, mecbur kalsa, o vakit kömür gibi bir istidat, elmas gibi bir istidatla beraber kalır. Sırrı teklif ve netice imtihan. İmtihan sırrı zayi olur. Halbuki imtihanın gereği hakikatlerin perdeli olarak anlatılması, sadece işaretler verilmesi ve bunların açık şekilde duyurulmasından kaçınılması. Çünkü dediği gibi açıkça belirtilmiş olsa herkes inanacak ve imtihan sırrı ortadan kalkacak. İşte bunun için Mehdi ve Süfyan meseleleri gibi çok meselelerde çok ihtilaf olmuş. Çünkü perdeli bir şekilde, rumuzlu bir şekilde o mesajlar verilmiş. Bundan dolayı yorumlarda farklılıklar ortaya çıkmış. Hem rivayet dahi çok muhteliftir, birbirine zıt hükümler olmuş. Bir başka izah, Cenab-ı Hakim-i Mutlak şu dar tecrübe ve meydan imtihanda çok mühim şeyleri kesretli eşya içinde saklıyor. Çok önemli şeyleri çok sayıda eşya arasında saklıyor.
O saklamakla çok hikmetler, çok maslahatlar bağlıdır. Mesela Leyle-i Kadri, Kadir Gecesi'ni umum Ramazan'da, saat-i icabe-i duayı, duaların kabul saatini Cuma gününde, makbul velisini insanlar içinde, eceli ömür içinde ve kıyametin vaktini ömrü dünya içinde saklamış. Onun için ölümün ne zaman geleceğini, kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Gizlenmiş. Zira eceli insan muayyen olsa, insanın ne zaman öleceği belli olsa, yarı ömrüne kadar gafleti mutlaka. Yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi bir dehşet verecek. Halbuki ahiretle dünya muvazenesini muhafaza etmek ve her vakit havf ve reca ortasında bulunmak, korku ve ümit arasında bulunmak maslahatı iktiza eder ki her dakika hem ölmek hem yaşamak mümkün olsun. Şu halde müphem tarzdaki süresi belirsiz olan 20 sene bir müphem bir ömür, 1000 sene muayyen bir ömre müreccahtır. 1000 sene yaşayacağız diyelim ki ama ne zaman öleceğimizi, 1000 sene sonra öleceğimizi bileceğiz. Bu o vakit yaklaştıkça hayatı bir kabusa çevirir. Ama ne zaman öleceğini bilmemek ve her an ölümle hayat dengesi içerisinde hayatını sürdürmek tercih edilir. İşte kıyamet dahi şu insan ekber olan dünyanın, büyük insan olan dünyanın ecelidir. Eğer vakti tayin etseydi, belli olsaydı, bütün kurun-u ula ve usta, ilk ve orta çağlar gaflet-i mutlakaya dalacak idiler ve kurun-u uhra, kıyamete yakın en son çağın insanları dehşette kalacaktı. İnsan nasıl hayat şahsiyesiyle, hanesinin ve köyünün bekasıyla alakadardır, öyle de hayat-ı içtimaiye ve neviyesiyle, sosyal hayatıyla, küre-i arzın ve dünyanın yaşamasıyla alakadardır. Kur'an, iktarabetü saat, kıyamet yakındır ferman ediyor. 1000 bu kadar sene geçtikten sonra gelmemesi hala yakınlığına halel vermez. Zira kıyamet dünyanın ecelidir. Dünyanın ömrüne nispeten 1000 veya 2000 sene, bir seneye nispetle bir iki gün veya bir iki dakika gibidir. Saat-i kıyamet yalnız insaniyetin eceli değil ki onun ömrüne nispet edilip baki görülsün. İşte bunun içindir ki Hakim-i Mutlak kıyameti mugayyebat-ı hamseden 5 gaybtan biri olarak ilminde saklıyor. İşte bu ibham sırrındandır ki, bu gizleme sırrındandır ki her asır, hatta asr-ı hakikat bin olan, hakikati görenlerin asrı olan asr-ı saadet dahi kıyametten korkmuşlar. O zaman da yaşayan sahabeler dahi kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları şeraiti hemen hemen çıkmış demişler. Şartları hemen hemen çıkmış demişler.
İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki, ahiretin tafsilatını ders alan müteyakkız kalpli, uyanık kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri niçin 1000 sene hakikatten uzak olarak fikirleri düşmüş gibi istikbali dünyevide, dünya istikbalinde 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip zannetmişler. Kendi asırlarına yakın zannetmişler. El cevap, çünkü sahabeler feyzi sohbeti nübüvvetten, Peygamberimizin sohbetinde bulunmuş olmanın getirdiği feyzden herkesten ziyade dar ahireti, ahireti düşünerek, ahiret yurdunu düşünerek, dünyanın fenasını bilerek, kıyametin ibhamı vaktindeki, kıyamet vaktinin gizlenmesindeki hikmet-i ilahiyi anlayarak, eceli şahsi gibi, kendi şahsi ölümleri gibi, dünyanın eceline karşı dahi daima muntazır, dünyanın ölümünü, kıyameti bekler bir vaziyet alarak o ahiretlerine ciddi çalışmışlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, kıyameti bekleyiniz, intizar ediniz tekrar etmesi şu hikmetten ileri gelmiş bir irşad-ı nebevidir. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nevi sözleri hikmet-i ibhamdan geliyor. O gizleme hikmetinden ileri geliyor. Hem şu sırdandır ki Mehdi Süfyan gibi ahir zamanda gelecek eşhasları, ahir zamanda geleceği haber verilen şahısları çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında, sahabeden sonra gelen tabi'in nesli zamanında onları beklemişler, yetişmek emelinde bulunmuşlar. Hatta bazı ehli velayet onlar geçmiş demişler. İşte bu da kıyamet gibi hikmet-i ilahiye iktiza eder ki, gerektirir ki vakitleri tayin etmesin, belli olmasın. Çünkü her zaman, her asır kuvve-i maneviyenin takviyesine medar olacak ve isten kurtaracak, ümitsizlikten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Sadece son çağın, son asrın insanları değil, her asrın buna ihtiyacı vardır. Bu manada her asrın bir hissesi bulunmak lazımdır. Hem gaflet içinde fenalara uymamak ve lakaytlıkla nefsin dizginini bırakmamak için nifakın başına geçecek müthiş şahıslardan her asır çekinmeli ve korkmalı. Eğer tayin edilseydi, işte şu zamanda o dehşetli şahıs gelecek diye haber verilseydi, maslahat-ı irşad-ı umumi, umumun irşad edilmesi noktasındaki maslahat zayi olurdu. Gizlenmiş ki her asrın, her çağın insanları o manalar çerçevesinde bir tavır alsınlar, bir duruş ortaya koysunlar. O dehşetli şahsın veya şahısların şerrinden kendilerini korumak için teyakkuz halinde bulunsunlar ve geleceği müjdelenen Mehdi ve benzeri zatların bekleyişi içinde de ümitlerini canlı tutsunlar. Evet, kıyamet alametleri ve ahir zaman hadiseleriyle ilgili olarak ahir zamanda gerek hayır cihetinde gerek şer cihetinde geleceği haber verilen zatların haber verildiği hadislerdeki müphemiyetin sırrı böyle izah ediliyor.
İnşallah devam etmek duasıyla.